Gece Yarısı Kütüphanesi. Matt Haig tarafından yazılmış. Hayatı bizlere sorgulatırken yaşamın acı gerçeklerinin sağlam bir tokat atarak canımızı yaktı ve bu o kadar da bizi rüyadan uyandıran güzel bir roman. Şimdi sizlere bu kitapla ilgili derin spoilerlar vermeyeceğim. <laughs> Merak etmeyin. Birkaç bir şeyi ucundan serpiştireceğim. Onlar da siz bu kitabı okuyun diye olacak. Kahramanımız Nora Seed işini kaybetmiş. Önemli bir ilişkisi sonlanmış. Ailesiyle olan durumlar sebebiyle hayal kırıklıkları yaşamış. Aksiliklerle mücadele etmiş. Artık yorulmuş ve hayata karşı olan yaşadığı memnuniyetsizlikler, ağır pişmanlıklar ve kaybolmuşluk hissiyatı sonucu artık yaşamak istemeyen bir kadının hikayesi bu. Genelde bu hayatta bizlere sunulmayan ikinci bir şans Nora Seed'e sunuluyor ve kendisini yaşamla ölüm arasında yer alan gece kütüphanesinde buluyor. Öyle bir kütüphane hayal edin ki yaşayabileceğiniz sınırsız hayat senaryolarını konu alan sınırsız kitaplarla dolu büyülü bir kütüphane olsun. Üstelik o kitapları okumakla kalmıyorsunuz. O hikayenin içine dalarak hikayeyi yaşayabiliyorsunuz. Ve eğer bir kitaptaki hikayeyi beğenirseniz o kitabın içindeki hayatınızı yaşamayı tercih edebiliyorsunuz. Bu kadar çok fazla kitabın arasında kaybolmayalım diye de yaşlı bir kütüphaneci koymuşlar. Bayan Elm, tahmini altmışlı yaşlarında, kısacık kır saçları, kaplumbağa yeşili boğazlı kazağıyla oldukça şık görünümlü bir hanımefendi. Yüzünde iyi kalpli ama sert bir bilgelik var. Nora, Bayan Elm ile birlikte başlıyor kitapları kurcalamaya. Olimpik bir yüzücü oldu. Buzul bilimci olarak Kuzey Kutbu'nda araştırma yapmak için bulunurken soğuk iklime ve ayılara karşı mücadele verdiği bir hayat mı? Dünyaca ünlü bir rock yıldızı olup konserden konsere koştuğu ya da daha sade bir yaşamı seçerek sevgilisiyle ufak bir kasabada evlenip bar açtıkları bir hayat mı dersiniz? Ya da filozof olup entelektüel takıldığı bir hayat mı? Şimdi Nora bu hayatları yaşarken içinde olduğu için fark edemiyor ama bizler kitabı okurken görüyoruz ki tüm bu gezindiği hayatlarının ortak bir noktası var. Nora hepsinde yüzleşmesi ve çözmesi gereken bir durumla karşılaşıyor. Hepsinde. Şimdi gelin bu kitaba biraz ara verip kendimize dönelim. Bizim de bu hayatta problemlerimiz var. Neyle ilgili bir problem olduğu fark etmiyor. Her bir problem aslında bir yapboz gibi. Şöyle yakından bakarsak problemin aslında farklı parçalardan oluştuğunu görebiliyoruz. Bu parçalar aynı zamanda bu problemin farklı bir parçasını temsil edebiliyor. İki parça bir araya geldiğinde farklı bir parça oluştururken bu parça da başka parçalarla bir araya geldiğinde bambaşka bir şekil oluşturabiliyor. Bir parçanın boyutu ve şekli diğerlerinden farklı olabiliyor. Bazı parçalar bir araya gelmiyor, İlişkili olduğu parçalar var haliyle. Yani doğru parçalar bir araya geldiğinde bir şekil oluştuğuna göre ne zaman işler yolundan çıkarsa, yani bir karışıklık oluşursa biz bu parçaları tek tek analiz ederek doğru yere yerleştirip karışıklığı anlayabilir ve ona son verebiliriz. Tabii bazen bu problem yapbozumuz az parçadan oluşmayabilir. Belki bin parça olabilir. Önemli olan nokta bizler binlerce parçayı bir araya getirip karışıklığı giderebiliyor muyuz? Aslında bu bir beceri. Buna analitik düşünme diyorlar. Analitik düşünme karmaşık problemleri veya durumları daha küçük bileşenlere ayırıp, yani Parçalara odaklanarak bunlar hakkında bilgi toplamayı, aralarındaki ilişkiyi inceleyip sonuç çıkarmayı veya yargıda bulunmak için eleştirel düşünme becerilerini kullanmayı içeriyor. Şimdi böyle boyumuzu aşan bir durum var diyelim. Analitik düşünme becerini diyor ki al kardeşim sen bu boyunu aşan durumunu karşına bir oturt. Ona bir bak. Ne bu? Yani durumu tanımla. Durum tam olarak ne? Problem ne? Neyle karşı karşıyasın? Sonra bunu küçük parçalara ayır. Nelerden oluşuyor? Bileşenleri neler? Onu bir küçült ki aslında büyük olmadığını bir gör. Sonra bilgi topla. Birçok farklı kaynaktan bilgiye ulaş. Parçalar birbirlerini ve seni nasıl etkiliyor? Bu aralarındaki ilişkiler bir araya gelerek büyük resmi nasıl oluşturuyor? Sonra hipotezler oluştur. Akıl yürüterek, kanıtlara göz atarak, farklı argüman ve eldeki verilerin zayıf ve güçlü yanlarını masaya yatırarak ve çeşitli seçeneklerin sonuçlarını da hesaba katarak bir değerlendirme yap. Ve var olan durumların neden olabileceğine dair mantıksal açıklamalar öne sür. En son olarak da harekete geç. Bu aşamaya gelebilmek için geçtiğimiz yollar bizim daha bilinçli kararlar almamıza yardımcı oluyor aslında. Şöyle bir özetleyelim. Durumu belirledik. Parçalara ayırdık. Bu parçalar nelere yol açıyor? Nasıl etkiliyor analiz ettik. Bilimsel verilere baktık. Geçmiş olayları ele aldık. Geleceğe dair tahminleri göz önünde bulundurduk ve problemi çözebilmek için bazı yollar oluşturduk. Bu yolların zayıf ve güçlü yanlarını, bize olabilecek etkisini ve nereye çıkacağını da hesaba kattık. üç aşağı beş yukarı çıkacağımız yolları belirledik. Her çıkılan yolda da neler yapılabilir, bizi ne bekliyor, en kötü ne yapabiliriz diyerek ikinci planımızı da oluşturduk. Sonra da karşı karşıya kaldığımız problemi çözmek için yola çıktık. Kütüphaneye geri dönersek aslında Nora hikayeden hikaye koştururken birçok problemle karşılaşıyor demiştik. Hayat senin, bu hayat benim derken aslında Nora fark ediyor ki pişmanlıklarını, biraz içinde kalan bir parça umudunu, onu hayatında bulunduğu noktaya götüren seçimlerini, hayatının amacını, mutluluğunu arıyor. Bizler bunları görebiliyorken Nora daha bunları göremiyor. Ve Nora'nın bunları görebilmesi için Bayan Elm ona şunları soruyor. Farklı yapmış olmayı istediğin bir şey var mı? Değiştirmek istediğin, yanlış yaptığım dediğin. Aslında bu soruları sorarak Nora için hangi sorunlar var? Hangi kararların etkileri var? Hangi pişmanlıkları var? Bunları gün yüzüne çıkarmasına yardımcı oluyor. Nora başlıyor büyük problemi parçalara ayırmaya. İşte yüzücü olup olimpiyatlara katılmaması, buzul bilimci olmaması, sevdiği adamın eşi olmayı seçmemesi, anne olmayı istememesi, müzik grubunun vokalisti olmayı bırakması vesaire vesaire. İşte bu noktada Nora problemi karşısına alıp onu parçalara ayırdı. Ve bunu yaptığında fark ediyor ki aslında bu almış olduğu kararlar onun hayatında pişmanlıklar oluşturmuş. Ve yanında taşıdığı çözülmemiş sorunlar haline gelmiş. Büyümüş, büyümüş ve kocaman bir problem olmuş. Nora bu ayırmış olduğu parçaların kitaplarını alarak başlıyor onları yaşamaya. Kitaplarda yaşamış olduğu hayatlar ve tekrar kütüphaneye geri döndüğünde Bayan Elm ile yapmış olduğu tüm konuşmalar Nora'nın var olan sürecine dair bilgi toplama ve değerlendirme yapmasına olanak sağlıyor. Aynı zamanda akıl yürütmeler yaparak bu duruma nelerin yol açabileceğine dair öngörüler kazanıyor. Her bir hikayesinde pişmanlıklarıyla yüzleşiyor ve onlar hakkında yeni bilgiler topluyor. O kararı almış olsaydı onu nasıl bir hayat bekleyebilirdi?
Şu kararı alması ona nasıl hissetmesine yol açardı? Çevresini nasıl etkilerdi? Bundan memnun olur muydu? Tüm aklında yer alan soru işaretlerinin cevabını görme fırsatı yakalıyor. Aslında bu kütüphaneden Nora bilişsel becerilerden birisi olan analitik düşünmeyi kullanıyor, değil mi? Yaşamış olduğu hayatlar ve Bayan Elm'in rehberliğinde kendisinin güçlü ve zayıf yönlerini, arzularını, neye değer verdiğini, neyin onu mutlu ettiğini, neyin tatmin edici bir hayata götürdüğünü fark ederek kendi içgörüsünü kazanıyor. Kitabın sonunu söylemeyeceğim. Bunu yapma sebebim gidip kitabı okumanızı istemem. Şimdi gelelim biz kendi hikayemize. Bizler de bu hayatta tıpkı Nora gibi birçok problemle karşı karşıyayız. Karşı karşıya kalacağız. Hayat bu. Eğer problemlerimizi taşıdığımız birer yük haline gelmesini istemiyorsak arada bir kütüphanemize gidelim. Çünkü orada bir bilge var. Durumun ne olduğunu görelim. Onu parçalara ayıralım. Bilgi toplayalım, akıl yürütelim. Olabilecek tüm senaryoları, tüm olasılıkları ele alalım ve büyük resmi görmeye çalışalım. Kendi içgörümüzü geliştirelim. Ve adım atma zamanı geldiğinde de bilinçli bir şekilde adım atarak daha tatmin edici, amaçlı bir yaşamın peşinden koşalım. O halde sonsuz sayıda evrenin gücünü ve potansiyelini içeren tek bir sözcük. Yaşıyorum.